Reyyan. Hamile de kendisi. Yok yani benim karım. Benim karım. Hamile de. Reyyan. Giriyorum bak. Ne oldu böyle? Ha? Ya ne oldu böyle? Yediğin yemekler falan mı dokundu acaba? Ha?
İyiyim iyiyim tamam.
Anlamadım ki. Hayır bir doktora gidelim biz en iyisi. Ha? Ya da hatta ben Fırat'ı arayayım, doktoru getirsin.
Doktorluk bir şey yok.
Ya nasıl doktorluk bir şey yok, bak yüzün bembeyaz oldu.
Miran iyiyim diyorum. Annelik kolay mı öyle he? Herkes yaşıyor bunu. Her kadın yaşıyor. Tamam beni şımartıyorsun, hoşuma gidiyor ama geçti bak, abartmayalım. He?
Vardır bir çaresi.
Yok tamam vallahi geçti.
Bak Mercimek. Sana diyorum ha. Öyle anneyi yormak yok. Usul usul yavaş yavaş büyüyeceksin, tamam mı? Öyle anneyi yormak yok. Duyamadım.
Söz diyor söz.
Ha. Aferin. Reyyan, ben buraya üçümüz için geldim. Zaten bu ortam, herkes her şey biraz da fazla gelmeli değil. Eğer senin de canın sıkıldıysa...
Yok yok hiç sıkılmadım ben. Ya ben bu anı o kadar çok bekledim ki. Babamla seni böyle görmeyi. Ne olur kalalım. He? Çocuğumuza anlatacak güzel günlerimiz, gecelerimiz olsun. Nereden nereye geldik bir bak. Neler başardık görmüyor musun? Ben her şeye rağmen o kadar mutluyum ki vallahi içim içime sığmıyor. Böyle utanmasam kalkıp oynayacağım. Kalalım o yüzden.